Aferin, çalışın çalışın. Hepiniz 100 alırsınız. Kesin.
Şş, nerede kaldık? 112. Yuh, geldik mi lan o kadar?
Oğlum ben ne yapsaydım? Ben gitsem miydim acaba teklifi değerlendirip ya?
Şimdi var ya kameraların önünde olmak vardı. Ne yaptın abicim sen ya?
Okuma aşk işte oğlum, okuma aşk.
Oğlum belki bize sıra gelmez lan.
Allah'ım inşallah gelmez.
Oturun. Poyraz. Gel bakayım tahtaya.
Sözlü piyangosu kime çıktı bak?
Caner, sen de gel.
Lan ikişer ikişer kaldırıyor.
Ömer.
Anam.
Gel.
Güle güle kardeşim.
Yetkin. Sen de.
Oğlum Çağlar. Hoca kaçar kaçar kaldırıyor tahtaya ya.
Konuşma Seyfi, konuşma. Vallahi bak konuşanı kaldırıyor.
Çağlar.
Al işte.
Bahadır. Hakan. Batuhan. Ve Can. Sen de gel çocuğum. Evet. Yeni koçunuz geldi. O yüzden antrenman için izinlisiniz.
Vallahi mı? Aman koş.
Evet çocuklar, nasıl gidiyor?
Hocam yeni koçumuz nerede?
Spor salonunda sizi bekliyor. Eti senin kemiği benim diye konuştuk, haberiniz olsun.
Hocam hiçbir şey sözlü kadar bizi yoramaz.
<laughs> Göreceğiz bakalım. Yüksel Hoca'ya kibar davranın. Beni mahcup etmeyin. Hadi bir de sallanmayın. Hadi bakalım.